1 Mayıs'ta bir Kore forumunda bir kullanıcı Le Sserafim'in müzik videosunda ilginç bir detay yakaladığını iddia etti. Videoda Unforgiven şarkısının klibinde üyelerden Sakura'nın kolunda tavşan şeklinde bir anahtarlık asılı olduğu görülüyordu. Bu detay bazı internet kullanıcıları tarafından NewJeans grubuna yönelik bir gönderme olarak algılandı. Bilindiği gibi NewJeans konseptlerinde sıkça tavşan figürüne yer veriyor. Hatta hayranlarına Tokki, Korece'de tavşan deniyor ve lightstickleri de tavşan şeklinde. Forumdaki gönderi 600'den fazla beğeni ve 60'tan fazla beğenmeme alarak tartışma yarattı. Bazı kullanıcılar bunun çok zorlama bir nefret söylemi olduğunu düşünerek kimin kolunda anlamsızca tavşan anahtarlıkla dolaşacağını sorguladı. Ayrıca Le Sserafim kliplerinde kullanılan tüm aksesuarlara dikkat çekerek tavşanın başka yerlerde de görülebileceğini savundular. Ama bazı hayranlar Le Sserafim'in koreografilerinde tavşan kulaklarını andıran boynuz figürleri kullandığını ve NewJeans'in çıkışından sonra Le Sserafim'in videolarında daha fazla tavşan figürüne yer verildiğini belirterek bu durumun kasıtlı olabileceği görüşünde. Tartışmanın büyümesiyle birlikte tavşan anahtarlık olduğu düşünülen nesnenin aslında küçük bir oyuncak ayı olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine bazı kullanıcılar bu tür asılsız iddialarla gruplara nefret söyleminde bulunmanın gereksiz olduğunu ve her iki grubun da başarılı olacağını dile getirdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutma.